Emir gözlerimizi kapatıyoruz hoppa. Aylin gözünü kapattı. Öyle mi? Tamam. Önce Emir'in hediyesini verelim. Emir gözünü kapat, gözünü kapat Emir. Bu Emir'in sürpriz. Emir'in heyecana bakar mısınız? Kamyon düt düt. Emir buna düt düt diyor.
İçinde kürekler var.
Evet, Emir buna düt düt diyor. Emir'e böyle sarı, kırmızı çok güzel bir araba almak istedik biz. Emir çok seviyor düt dütleri. Aylin sen de gözünü kapat, sen de. Aylin'in sürprizi burada arkadaşlar, bakar mısınız ne kadar güzel. Çok güzel bir hediyesi var. Aylin aç gözlerini. Dan dan, sürpriz yok.
Gördüm.
Göremiyorsun.
Ucunu gördüm.
Ta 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 ta. <laughs> Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Aylin hep Uğur Böceği istiyordu böyle. Uğur Böceği kız al anne lütfen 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 diyordu. Biz açalım hadi.
Açacağım.
Emirhan seninkini de açalım mı anneciğim?
Aç.
Dur Aylin, nasıl açacaksın onu öyle?
Aç.
Açalım mı? Dur abla açsın önce. Ablanınkilerini açalım. Aa, açılmadı. Aa, nasıl açacağız biz bunu? Arkadaşlar açılmıyor bu.
Buradan açılıyor.
Nasıl açacağız acaba?
Bak bak. Bunları soyacağız.
Hadi bakalım Emirhan'ınkini de açalım. Emirhan'ınki file hemen yırtılabiliyor. Yırtalım mı Aylin bunu? Açalım hadi, aç bakalım anneciğim. Yardım eder misin Aylin'cim?
Ama anne ben de
Aylin de kendininkini açmak istiyor. <laughs> Haklı, o da sabırsızlandı. Emirhan'ın dütüsünü açalım hemen. Evet açıyoruz. Emirhan çıkardı bile. Hadi Aylin. Aa, Uğur Böceği gözüktü. Ne kadar güzel. Emirhan'ın da böyleymiş biliyor musun? Aa, bu böyle. Bu buraya takılmıyor mu acaba? Burada bir takacak bir yeri var sanırım. Evet, takılınca çıkmıyor. Böyle olabiliyor. Ay ne güzel bir düt dütmüş bu böyle Emir. Emir bak. Ağzı da açılıyor. Küreklerine bakalım mı anneciğim?
Aç.
Bu da Emir'in küreği. Bir tane daha kürek var sanırım ama alta gitmiş. Hemen alalım küreği. Bu da bir tane daha kürek.
Burada da
Ay bunlarla kumda ne güzel oynanır biliyor musunuz? Emir'in düt dütü. Aylin'inkilere dönelim hemen. Aylin böyle bir açalım hemen. Şuradan da tarağı da varmış.
çantası da var.
Çantası da var. Evet Aylin'cim bak çıkardım anneciğim bebişin ayakkabılarını. Taç nerede? Tacı göremedim. Aa, orada mıymış?
Gördüm.
Ben nasıl göremedim tacı? Bakar Mısın? Küçücük küçücük ayakkabıları var burada. Bunlar sarı ayakkabı.
Ay yapışkan.
Bunlar sarı. Düşürme. Aa, pembeleri de varmış Aylin'ciğim, bakar mısın? Çok güzeller. Ve çantası ve bu Uğur böceğimiz nerede bizim?
Burada.
Uğur böceğimiz de buradaymış. Ha, kırmızı ayakkabıları da var.
Uğur böceği. Bakın bak tacını takalamadım.
Tacını takalım. Ayakkabısını çıkaralım mı? Ben bir çok merak ediyorum. Bir tane giydirmek istiyorum da ayaklarına.
Pembe giydireyim.
Hadi bakalım, giydirir misin?
Ben bunu. Barbie hadi giy bakalım ayakkabı diyeceksin. Sinemaya. Ay.
Oh. Ay çok güzel oldu. Bir kaldıralım.
Çantasını vermedi.
Uğur böceği kıyafetleriyle baloya gidiyor Uğur böceği. Bakar mısınız?
Hayır sinemaya.
Sinemaya mı?
Evet. Baloya elbiseyle gidin diye. Ki.
Çantasını da takalım. Ay tarağı da çok güzelmiş Aylin. Değil mi anneciğim? Ben çok güzel. Ben çok bayıldım buna. Bayıldım. Emir'in dütütüne de bayıldım. Aylin'in oyuncağına da bayıldım.
Doğru böceğim.
Emir dütütünü al Emir. Emir. Emir düttüte binelim mi? Düttüte binelim mi Emir?
O zaman sinemaya gideceğim. Babam beni bekliyor.
Aa,
Ablacığım tarabilirsin.
koydum.
Bebeğin sesini tarayacağım da.
O zaman şöyle yapalım. Aylin bebeğini sinemaya götürsün. Emirhan da düt dütüyle oynamaya kalsın. Ama Emirhan'ın ilgisini nedense daha çok Aylin bebeği çekti. <laughs> Ne yapıyoruz Aylin'cim?
Bay bay yapmayalım.
Neden? Bitirelim ama.
Biraz daha video çekelim.
Aylin'cim, bence birazcık bebişlerimiz dinlensin. Oyuncaklarımızı oynadık.
Tamam.
Yeterli bence. Aylin sanırım hiç bırakmak istemiyor.
Ya.
Çok seviyor. Ama mecburen bitirelim birazcık. Hadi görüşürüz yapalım. Görüşürüz Emir. Görüşürüz. Böyle Uğur Böceği yüzünü bir göster bize. Bay bay.